Programımızın yeni bölümünden herkese merhabalar. Bugün Fenerbahçe transfer gündemini konuşmaya devam ediyoruz. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk. Şu anda videoyu çektiğimiz sıralarda Fenerbahçe Kızılyıldız maçı devam ediyor. Daha doğrusu ilk yarısı bitti. iki sıfır mağlup durumda devreye girdik. Neler söylemek istersin abi? İlk önce transferlerden başlayalım. Ee, senin aklında olan birkaç isim var. Bunları istiyorsan paylaş bizle. Bunun dışında ben de Szymanski transferinden biraz bahsedeyim. Onun dışında Umut Nayır'ın e, yüksek ihtimalle imzaladığını geçtiğimiz programda duyurmuştuk. Artık resmileşti, imzalar atıldı. Fotoğraflar çekildi. Umut Nayır Fenerbahçe'de. İstiyorsan sen bir giriş yap.
Evet, ben bir giriş yapayım. Ee, şöyle söyleyeyim. Fenerbahçe'de sıcak saatler yaşanıyor. Takip ettiğim kadarıyla. Ee, Galatasaray'a e, transfer çalımı atacağımızı düşünüyorum.
Hı hı.
Ee, oyuncu oyuncuları da söyleyeyim sana. Herkes şaşıracak da ben de şaşırdım duyduğumda. Paredes ve Fenerbahçe Rashica ile ilgileniyor. E, niye ilgileniyor dersen Umut Nayır'la alakalı biliyorsun ki Galatasaray bir teklifte bulundu. Fenerbahçe'de ona karşılık bir hamle yaptı. Rest çekti yani.
Hı hı.
Sen benim oyuncumla nasıl ilgilenirsen ilgilenirsin diye. Ben de senin oyuncunla ilgilenirim diye e, karşı tarafa e, nazire yaparcasına bir gönderme yaptı diyeyim ben.
Rashica ve Paredes'le ilgileniyor diyorsun. Ee, ben Rashica ismini duydum ama Paredes'i ilk defa duyuyorum şu anda senden. Ee, tabii ki sen iyi bir istihbarat almadan bir şey söylemezsin. O yüzden e, şu anda benim bunlar dışında duyduğum isim, yani onu da dün sen söylemiştin. Rodriguez ismi vardı. Ee, Rodriguez dışında bir oyuncu ismi daha söylemiştin. Sen kimdi o? Az önce e, bahsetmiştik. Yine Afrikalı bir futbolcuydu ama ismini hatırlayabildin mi şu anda?
Dominguez mi?
Dominguez'i söyledim. Ee, onun dışında bir tane daha Afrikalı bir oyuncu vardı. İsmini hatırlayamadım şu anda. Neyse ona tekrardan döneriz.
Hmm.
Reyna var. Reyna iddiası var. Dortmund'daki yirmi yaşında Dortmund'daki oyuncu yirmi yaşında. Şu anda yirmi beş milyon euroluk bir değeri var. Piyasa değeri var. Ee, bizim teklif yaptığımız söyleniyor. Yani fırsat gelir mi bize bilmiyorum ama Reyna iyi bir oyuncu. Çok da genç. Dolayısıyla e, takıma birçok şey katabilir bence. Ama şu anda yönetimin tam transfer için e, çizdiği politikayı ben anlayamıyorum. Şu anlamda anlayamıyorum. Çünkü biraz daha kaliteli isimlere gidebilir miydik acaba diye düşünüyorum ben.
Şu anda senin çok sevdiğin ve önerdiğin şekilde, e, sözleşmesi biten oyunculara yöneldik. Dzeko transferinde bir şey söylemiyorum. E, Ryan Kent nasıl olacak göreceğiz. Bunun dışında Djiku var. Djiku'yu da göreceğiz. Yani çok fazla bildiğimiz bir oyuncu değil. Umut Nayır geçtiğimiz sezon zaten Ümraniye'deydi. Çok iyi bir pe-, sezon geçirdi. Ondan daha önce de Beşiktaş'taydı ama orada fazla tutunamadı. Eyüpspor'un oyuncusuydu ve takımımıza katıldı. Sen önce Umut Nayır'dan alayım. Ondan sonra diğer transferlere tekrardan dönerim.
Ee, zaten bu sezon Eyüpspor'da Umut Nayır'ın neler yaptığını gördük.
Hı hı.
Ee, ben zaten takip etme şansım da oldu. Edebildiğim kadarıyla. Ee, on sekiz goldü galiba yanlış hatırlamıyorsam. on sekiz gol attığını e, biliyorum. Eğer yanlış e, söylemiyorsam beni uyar.
Hı hı. Doğru, doğru.
E, zaten kalitesi belli. E, zaten kendisinin eşi de zaten Fenerbahçeli. E, biliyorsun ki e, hatta bilmiyorsun ben söyleyeyim. E, sosyal medyada e, hanımefendinin e, eşinin Umut Nayır, e, kendisi Beşiktaş'ta oynadığı zamanlar e, ben niye sevinemiyorum diyor yani. Kendisi hanımefendi zaten kendisi Fenerbahçeli diyor yani bu beni beni ilgilendirmez diyor. Yani eşim diyor Beşiktaş'ta oynayabilir ama ben e, Fenerbahçeliyim diyor. Yani kimse bana karışamaz diyor. Öyle söyleyeyim sana.
Hı hı.
Yani galiba hanımefendiye de eleştirilerde bulunmuşlar. Ee, büyük ihtimal.
Hı hı.
Ben bugündü galiba. Bugün baktım bir sosyal medyada da. Bayağı bir zerzer işi vardı Umut Nayır'ın eşinin.
Hı hı.
Öyle söyleyeyim.
Ee, yani bu anlamda da önemli bir artı bizim için.
Evet, psikolojik anlamda da önemli.
Ee,
O yüzden söylüyorum zaten bunları.
eşinin, eşinin evet, e, Fenerbahçeli olması ve forvet hattında da şu anda bir şişkinlik oluşmuş durumda.
Tabii.
Ee, ben Joshua King veya Pedro'nun, özellikle Pedro'nun biraz daha yakın olduğunu düşünüyorum takımdan ayrılmaya. Orada Batshuayi, Dzeko, Serdar Dursun'un da tekrardan bahsedeceğim. Onun da gitmeye yakın olduğunu düşünüyorum ve Umut Nayır, e, Joshua King de var. Hani böyle bir ön hattımız var şu anda. Bunun dışında orta saha ile ilgili, e, önemli kararların alınacağını düşünüyorum. Szymański'den de bahsedeceğiz. E, çok önemli bir transfer. Yani, e, Süper Lig'in üstünde bir oyuncu bence. Çünkü kalitesi bunu gösteriyor. Geçen sene Feyenoord'da yaptıkları ortada. Feyenoord'un şampiyon olmasında çok önemli bir rolü var Szymański'nin. Daha öncesinde Dinamo Moskova'da da iyi bir performansı vardı. E, oyuncu da şu anda Rusya'da kalmak istemiyor. E, tekrardan Avrupa içinde yer almak istiyor. Dolayısıyla biz de bu oyuncuyu bu şekilde transfer etmiş olduk. Kendisinin basına sızan bazı fotoğrafları var, e, formayla. E, İstanbul'da şu anda oyuncu. E, Erden Timur da oyuncudan bahsetmişti zaten Fenerbahçe ile anlaştığını.
Szymanski ile ilgili ufak bir yorumum varsa alayım tekrardan.
Var var. Ee, şöyle söyleyeyim. Yıllardır Hollanda Ligi'ni domine eden Ajax'ın neden bu sene şampiyon olamadığını ben görüyorum. Szymanski'nin yetenekli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Tabii onunla beraber Orkun Kökçü'nün de e, çok büyük bir yararı var. Onların bir oyuncusu daha vardı orta sahasında da ismini unuttum. E, hatırlamıyorum.
Hı hı.
Affola eğer e, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani o, Feyenoord'u biliyoruz. Bu sezon neler yaptığını da biliyoruz. E, Szymanski'nin onlara ne kattığını da Feyenoord'un da Szymanski'ye ne kattığını da çok iyi biliyoruz. Yani Szymanski e, oyun kurucu on numara gibi oynuyor zaten. Yani e, forvet arkası e, uzaktan şutları da var etkili. Dribbling'i çok üst seviye. Yani adam geçebiliyor. Yani bizim bu sezona ihtiyacımız olan orada oyun sıkıştığında, baskı yediğimizde topu ayağında tutabilecek, e, takımı yönlendirebilecek, pas servisi yapabilecek, gerektiğinde dribbling yapabilecek bir adam lazımdı. E, o da bu sene Szymanski olacak diye düşünüyorum ben. Nokta atışı bir, nokta atışı bir transfer olduğunu düşünüyorum. Ali Koç ve yönetimini tebrik ediyorum.
Aziz Yıldırım döneminde yaptığımız bir transfer vardı. Daha sonra Başakşehir'de de oynamıştı Giuliano. Ee, onun yeteneklerine ben tabii ki daha iyi olduğunu düşünüyorum. Daha genç, e, fiziği daha farklı.
Daha iyi.
Biraz daha geride oynayabiliyor tabii ki bu da Szymanski'de. Hani Giuliano biraz daha ileride oynuyordu. Özellikle santrafor arkasında. Şu anda oyuncu, giden oyuncular da gündemde. Gitmesi muhtemel oyuncular. Eski teknik direktörümüz Jorge Jesus'un El Hilal'e almak istediği birkaç oyuncu var.
Arao, değil mi?
Müsaadenle onları paylaşayım. Diego Rossi ve Arao. Bunun dışında Gustavo Henrique ile de e, eğer <laughs> bizden alırsa bence çok iyi bir hamle yapmış olur. E, özellikle bizim için söylüyorum. Jorge Jesus. E, çünkü stoperde de bizim bence bir transfer daha yapmamız gerekiyor. Çünkü Attila Szalai'nin de gideceğini biliyoruz. on dört milyon euroluk bir bedelle e, Union Berlin'e. Oosterwolde'yi geçtiğimiz maçta iyi buldum ben. Şimdi sol bek ve stoperi beraber konuşmamız gerekiyor. Şimdi bağlantılı olduğu için e, sol bek ve stoperi beraber konuşmamız gerekiyor. E, Luan Peres eğer sol bekte oynamayacaksa, ki oynamayacak gibi gözüküyor şu anda. Çünkü sol bek arayışımız da var ve Oosterwolde de iyi oynadı. Sol stoperde oynarsa e, bizim sağ stopere ve tabii ki sol stopere transfer yapmamız gerekecek. Şimdi Serdar ve Samet'in ben satılmaması gerektiğini düşünüyorum. Hem e, yani lig maçlarında bizi götürebilecek oyuncular bir şekilde, hem de Türk kontenjanı için önemli oyuncular. Defans hattında zaten sağda Ferdi var. Hani o hattı, o tandemi iyi bir şekilde kurmamız lazım. Ama kaleci transferi konusunda tekrardan başa dönüyorum ki söylemem gerekir ki kaleci transferi konusunda bir an önce çabucak bu işi halletmemiz lazım. Yoksa işimiz gerçekten zor olacak.
Doğru söylüyorsun ama kimsenin de fark etmediği bir şeyi ben sana söyleyeyim. Fenerbahçe geleceğin kadrosunu kuruyor diye söyleyeyim ben sana. Öyle söyleyebilirim. Neden diyeceksin şimdi? Hiç kimse farkında değil. Yerli statüsü gün geçtikçe daha büyük değerler kazanmaya başladı. Değer kazanmaya başladı diye düşünüyorum yerli statüsü. Şimdi Mert Müldür, Mert Müldür konuşuluyor. Merih Demiral konuşuluyor. Benim takip ettiğim kadarıyla. E zaten Ferdi Kadıoğlu var diyorsun. E Nazım Sangare zaten yeterince süre alamadı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi zaten Attila Szalai da zaten gidecek Union Berlin'e yüzde doksan beş hatta yüzde yüz diyebilirim. on dört milyon euro bonservis bedeliyle. E burada Fenerbahçe'nin
Cres-, Crespo kalacak gibi duruyor şu anda.
aynen.
Biz gitmesi muhtemel dedik ama sanki Zajc biraz daha ayrılığa daha yakın gibi duruyor.
Burada hı hı.
Zaten ayrıldı ama, e, yani uzatılmayacak anlamında söylüyorum.
Aynen bu aynen burada Fenerbahçe'nin e, nasıl bir kadro mühendisliğini yaptığını bir kere daha görüyoruz. Yani e, yönetimin bence aklı başına geldi diye düşünüyorum ben. Bu yapmış olduğu hamleler. Çünkü hamleler çok kaliteli hamleler. Merih Demiral e, ondan sonra yanında e, e, kimdi yanlış hatırlamıyorsam bir kişi daha vardı.
Atalanta'dan mı yoksa, e, Cambiasso vardı sol bek, dün bahsetmiştik.
Cambiasso, evet evet Cambiasso evet ha, onu söyleyecektim.
Hı hı.
Cambiasso var. E, aynen.
Kiralık olarak düşünülüyor o. Şu anda sol bek mevki için.
Belki ama satın alma opsiyonu da kullanılabilir.
Ee, ama, ama şöyle bir durum var. Eğer Oosterwolde'nin yedeği sol bek olarak da Luan Peres düşünülüyorsa ki bence yedek olmaması lazım. Yani o planlamanın iyi yapılması lazım. Sen şimdi as, asta iyi oynayan bir oyuncuyu başka bir mevkide eksiklik olabilir diye backup yapman da saçma olur. Hani en iyi mevki hangisindeyse ona yani tek tek birinci rol, ikinci rol diye oyuncu alınması lazım bence. Yani kaydırmalar biraz bazen sıkıntı yaratıyor bizde. Hani stoperden sol beke, sol bekten stopere. Bunlar bazen bizde sıkıntı yaratabiliyor. Özellikle, e, geçtiğimiz sezon bunun çok sıkıntısını gördük.
Hı hı.
E, sol bek mevkiinden bahsediyorum. Orada bir türlü bulamadık Alioski'yi. Yani Luan Peres'in sakatlığı da vardı tabii ki. O da çok büyük etkili oldu ama, e, sol bekte zorlandık ki keza çok iyi oynuyor dediğimiz Ferdi bile ilk Dinamo Kiev maçında maalesef goldeki hatalı isimdi.
Aynen. E, şimdi sana şöyle söyleyeyim. Sol bekte biliyorsun ki e, Luan Peres oynuyor. Oosterwolde oynuyor. E, zaman zaman Ferdi Kadıoğlu oynuyor. Ama şöyle bir şey söyleyeyim sana. Zaten geçen programdan da programda da demiştim sana. E, büyük ihtimal Osayi Samuel gidecek. E, onun için Ferdi bence e, sağ beke geçmesi gerektiğini düşünüyorum ben. Çünkü sağ ayaklı sol bek olmaz. Yine lafımın arkasındayım. Bir kere daha. E, sen de bana şöyle demiştin. E, Luan Peres Orijinal yeri stoper. E, o zaman da şöyle baktığımız zaman ikimizin biliyorsun ki e, önerilerini ben düşünüyorum. Şimdi sen öyle derim, ben böyle derim. E, o zaman geriye tek bir şey kalıyor sol bekte. Oosterwolde kalıyor tek. E, madem oraya bir transfer yapmayacaksınız, belki yapmayacaksınız. Ben öyle düşünüyorum. Eğer yapmayacaksanız altyapıdan uzun yıllar takip ettiğiniz bir tane oyuncu oraya monte edebilirsiniz. Yani o oyuncu az süre de alabilir abi. Boşu boşuna oraya para harcamayın o zaman. Çağatay diye bir oyuncumuz vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Çağatay Kurukalık, evet.
Yani o da oynayabilir. Bak o mesela onu ben e, Zenit maçından sonra bir röportaj vardı. Röportajda gayet akıcı bir şekilde İngilizce konuştuğunu gördüm ben. Yani Fenerbahçe artık bence Fenerbahçe'de bazı şeyler değişmiş. Ben öyle gözlemliyorum. E, dil olarak Fenerbahçe oyuncularını geliştiriyor. Yani yabancılara Türkçe öğretiyor. E, yerli oyuncular da İngilizce öğreniyorlar diye biliyorum. Yani Fenerbahçe e, çok başarılı olduğunu düşünüyorum ben. Nitekim bu oyuncu satışlarına da yansıyor bunlar. Yani biz
Ya tabii bu takım içindeki arkadaşlık ve, e, iletişimin kuvvetlenmesi anlamında da önemli bir durum. Ama, e, ben tekrardan şeye dönecek olursam, saha içine dönecek olursam, hani, e, sen demiştin ya backup yapma anlamında, hani bench'ten gelen isim anlamında, e, nasıl bir düzen kurulabilir diye.
Hı hı. Evet.
Yani illa da Oosterwolde'nin arkasına ona yakın bir kalitede al-, bir oyuncu almak zorunda değil. Şimdi burada Oosterwolde'nin uzun vadede nasıl bir performans sergileyeceği önemli. Yani Oosterwolde oranın B oyuncusu mu olacak, A oyuncusu mu olacak? Ona göre B oyuncusu olacaksa A oyuncusu transfer edilecek. A ise B edilecek belki ya da, e, çok tasvip etmediğim benim geçen az önce söylediğim gibi kaydırmalar başlayacak stoperden işte Ferdi, Osayi. E, bence bu ikincisi zarar veriyor ama, e, yine tabii ki yönetimin takdiri. E, şu anda başka isim de duymadık Cambiasso dışında. Ben sol bekle ilgili başka bir isim duymadım şu ana kadar.
Ben şöyle düşünüyorum. Eğer Merih Demiral satın alma opsiyonuyla kiralanırsa veya satın alınma ihtimali varsa, yani gelirse eğer Fenerbahçe yuvasına bir daha dönerse, o ihtimal olursa ben e, sol tarafta o zaman sol bekte o zaman e, Luan Peres'i göreceğiz diye düşünüyorum. Onun göbekte
İşte burada Oosterwolde'nin, Oosterwolde'nin performansı bence belirleyici faktör.
işte onun için onun için yani e, bakarsın sakatlık olur veya başka bir şey olur, form düşüklüğü olur. Onun için diyorum zaten. E, orada Luan Peres, e, onun yedeği veya e, backup'ı e, Oosterwolde olabilir. Zaten Merih Demiral da stoper oynadı zaten Fenerbahçe'de gitmeden önce. E, Merih Demiral'ın yanında zaten Djiku var. Yani Djiku'yla da Merih Demiral fiziksel anlamda ben çok iyi olduğunu gördüm.
Hı hı.
Yani takip ettim ikisini de. Hele ki zaten Merih Demiral Fenerbahçe'den ayrıldıktan bu yana baktım, ayrıldı yıllar önce. Yani yıllar önce değil de iki ise iki üç sene oldu galiba.
Hı hı.
iki üç sene içinde bayağı kendini geliştirmiş abi Merih.
Hı hı. Değil mi?
Öyle söyleyeyim sana. Yani buradan ayrıldığında o kadar iyi değildi. Yani şimdi ben Aziz Başkan'ın, Aziz Yıldırım Başkan'ın niye bu oyuncuyu elinizde tutun diye dediğini daha iyi anlıyorum. Yani iki üç kuruş daha verin, bu adam elimizde kalsın diye dediğini.
Bir kere de anlamış olduk.
Önemli, önemli. Bazen, e, eski başkana da kulak vermek gerekiyor. Onun tabii büyük bir tecrübesi var.
E vereceksin abi.
Büyük bir tecrübesi var.
Tecrübeden yararlanmak lazım.
Orta saha mevkine, orta saha mevkine gelelim istiyorum. Orada, e, göbek kısmında İsmail mükemmel oynadı geçen maçta. Şimdi İsmail Arao mu? İsmail Crespo mu? Nasıl bir düzen sağlanacak? Önemli olan kısım burada bu. Yani İsmail'in yanında kim olacak? Şu andaki yani Zenit maçında gördüğümüz performans İsmail'i oynatır. Ama başka ne transferler yapılacak? Oradaki düzen nasıl olacak? Ee, bununla birlikte işte İrfan nerede oynayacak? Oynayacak mı? Sağ açık bölgesinde kim oynayacak? Hocanın dört iki üç bir mi dört üç üç mü dizilimi net olarak nasıl olacak? Bunlar için çok, tabii ki çok erken ama e, yapılacak transferlerle ilgili söylüyorum ben. Öncelik kesinlikle defans hattından olmalı. Yani defans hattına tekrardan geri dön, yani sürekli orayı tekrar ediyorum.
Şimdi
Bunun sebebi geçen sene bir numaralı problemimizin bizim kaleden başlayarak orta sahanın ortası olması. Yani burada orada kaptırdığımız toplarla biz çok gol yedik ve büyük defans hatalarıyla gol yedik. Kaleci hataları buna dahil.
şimdi ben sana orta sahadan laf açtın sen. Ben onu tamamlayayım. Bir iki üç dakikanı alacağım. Ee, şöyle söyleyeyim orta sahayla ilgili. İlk önce sen Arao dedin. Ee, ilk önce e, bence Arao Arabistan'a gidecek mi diye dememiz lazım. Bence. İlk önce önceliğimiz bu olması lazım. Bu yönden değerlendirmeliyiz Arao'yu. Ee, Jorge Jesus Hoca'nın bize belki bu sezon şampiyon yapamadı ama yani fazla yararı olmasa da ama e, Fenerbahçe'den alacağı oyuncular konusunda yararlı olacağını düşünüyorum ben.
Hı hı.
Willian Arao, Henrique, yani Fenerbahçe çok büyük katkılarını göreceğiz. Fenerbahçe'nin başındayken pek iyi göremedik ama yani inşallah ekonomik anlamda göreceğiz diye umut ediyorum ben. E şöyle toparlayayım. E şimdi Arao giderse eğer zaten e, şimdi Szymanski dribbling seviyesi üst seviyede bir oyuncu. Pasları da iyi. Çok iyi takımı bir maestro gibi yönettiğini düşünüyorum. Şimdi İrfan Can Kahveci bak. Şöyle düşünüyorum. İrfan Can da tekniği yüksek, şut çekebilen kaleye. Zaten Başakşehir'de gördük. Ben şöyle düşünüyorum. İrfan Can'la Szymanski orta sahada oynayabilir gibi düşünüyorum ben. Ama onların arkasında kim olacak?
Yani özellikle iç, iç saha maçlarında tabii ki bu dediğin senaryo olabilir.
Onların arkasında da İsmail Yüksek.
İrfan Can'ı orta sahada oynatarak sen bunu söylüyorsun. Yani orta sahanın sekiz numara bölgesinde oynatarak bunu söylüyorsun.
Aynen. Aynen.
Ee, ben de katılıyorum sana. Ama bunun dışında Ryan Kent'in karşı tarafında oynayacak, yani sağ açık, sağ kanat bölgesinde oynayacak oyuncunun da iyi tercih edilmesi lazım ki bir şekilde orada Dzeko, Batshuayi, Umut Nayır özellikle kafa toplarında herhalde biraz bir şeyler yapacağız gibi gözüküyor. Uzun boylu oyuncular aldık. Ee, bununla birlikte orta açan oyuncuların da e, bir kalitenin üstünde olması lazım.
Aynen. Şimdi biz bu sene dört bir dört bir mi oynayacağız? dört iki üç bir mi oynayacağız şimdi? Ben böyle düşünüyorum. Bence bu iki taktikle oynayacağız. A planı dört iki üç bir.
Hoca dört, hoca dört iki üç bir ve dört üç üç üzerinde durdu ama ek olacağından da bahsetti. Bunun değişebileceğinden de bahsetti. Ama ağırlıklı olarak dedi, dediği gibi hocanın dört iki üç bir ben, e, esas ana plan diye düşünüyorum.
E şimdi madem bu iki taktik, hatta dört dört üç diyorsun sen. Bu üç taktik içinde, heh, bu üç taktik içinde saymış olduğumuz bu üç taktik içinde ben o zaman yani oyuncuların yerleri tam anlamıyla belli değil.
dört üç üç. Hı hı.
Kim kimle oynayacak? Yani iş biraz karışık gibi. Yani bunu belki zaman gösterecek. Bir kamp süreci geçecek. E belki ligi oynayacak.
Tabii hangi oyuncunun hangi oyuncuyla daha uyum sağladığı, e, atak organizasyonlarında kimin daha iyi, verimli bir şekilde pozisyon üretebildiği ve tabii ki benim her zaman üstünde durduğum savunma sertliği.
Tabii.
Yani bu caydırıcı bir gücümüz olması lazım bizim. Özellikle iç sahamızda kaybettiğimiz Galatasaray maçında bunu gördük. İkinci maçtan zaten hiç bahsetmiyorum. Ee, bu kırılganlığı gördük. Karşı takıma karşı, e, rakibe karşı analizde ne kadar eksik olduğunu gördük Jesus'un bu maçlarda.
Hı hı.
İsmail Hoca'ya ben güvendiğim kısım bu analiz kısmı. Rakibe göre farklı varyasyonlar deneyebiliyor.
Ee, evet doğru söylüyorsun. Orta saha şöyle olabilir mi? Yani senin ben, ben bir fikrini sorayım, merak ettim.
Hı hı.
Ee, İrfan Can Kahveci, Szymanski ve İsmail Yüksek. Böyle bir orta sahaya ne dersin?
Ee, yani böyle bir orta sahaya İsmail ve Szymanski yönünden şu anda diyecek bir şeyim yok. Sadece İrfan'ın performansını ben merak ediyorum uzun vadede. İrfan gerçekten sekiz numarada söylediği gibi oynayabilecek mi? İyi oynayabilecek mi? Yani ana faktör o.
Bence yanındaki
Onun dışında Mert Hakan da var. Hani onların performansı da iç sahada farklı, dış sahada farklı. Adana Demirspor maçında Mert Hakan'ın ne kadar harika olduğunu, oynadığından bahsetmiştik. Ama başka faktörler devreye girdi. Yani hangi oyuncunun ne zaman iyi oynayacağı da çok belli olmuyor. Ama, e, belli bir bize belli bir, e, fikir veren oyuncular var. İsmail bunun başında geliyor.
Evet.
Szymanski'yi de bu şekilde daha fazla göreceğiz burada.
Evet.
Türkiye'de bakalım oynayabilecek mi? Nasıl oynayacak? E, ne gibi bir oyun sisteminin içinde olacak? Bence, e, bunları ilk altı sekiz hafta içinde net bir şekilde kafamıza yerleştirebiliriz.
Bence bu sene şampiyonluğun en kilit anahtarı olarak yerlileri görüyorum ben. Yerli futbolcuları görüyorum. Milli oyuncularımızı görüyorum.
Hı hı.
E, kesinlikle Fenerbahçe'nin doğru yolda olduğunu düşünüyorum. Ali Başkan'ın da yönetiminde. Bu bizim şampiyonluk anahtarımız olacak diye düşünüyorum. Bu yerli oyuncuların takımda olması. Çok büyük bir önem arz ediyor. Bak herkes gözden kaçırıyor. Medya organları da gözden kaçırıyor. Ama Fenerbahçe önümüzdeki iki üç senenin takımını inşa ediyor.
Hı hı.
Evet, bence bunun dışında hem yerli hem de bench faktörü de yedek kulübesi de çok önemli olacak diye düşünüyorum ben abi.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
E, ben teşekkür ederim. Kısa bir iki dakikanı daha alabilir miyim? Biraz açacağız ama yirmi iki yirmi üç dakika.
Tabii, tabii.
E, e, şöyle söyleyeyim.
Tabii.
E, biz programı açtık galiba. Açtığımızda e, Rashica'dan bahsetmiştik. E, Paredes'ten bahsetmiştik.
Hı hı.
E, Fenerbahçe devreye girdi demiştik. Yanlış hatırlamıyorsam. E, e, olursa çok iyi olacağını düşünüyorum. Çünkü e, başkan e, psikolojik harekatı da bir yandan yönettiğini düşünüyorum Ali Başkan'ın Galatasaray'a karşı. Yani başkan e, dersini iyi çalışmış bu sene, öyle di- diyorum ben sana, öyle düşünüyorum. Bir de şu Arapları da bir e, konuşalım kısa bir dakika. Ya bu Araplar yani inanılmaz abi ya. Ruben Neves'i aldılar.
Ee, yani finansal fair play durumu burada hiç devreye girmeyecek mi? Ya da bunun önü alınmayacak mı bir şekilde? Alınmayacak mı diyorum ama Suudi Arabistan'ın da ne kadar atılım yaptığını biliyorum. E, FIFA'nın da birçok belgesele konu olan bazı yönleri var, e, parayla ilgili. O yüzden, e, net de bir şey söyleyemiyorum yani. Kesinlikle karşı çıkarlar, kesinlikle bunun önüne geçerler diye, diye de bir şey söyleyemiyorum.
Ben şöyle söyleyeyim. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Infantino'nun e, bir demeci vardı. Ben dün takip ettim. Baktım. Şöyle söyleyeyim. Şöyle diyordu. E, diyordu ki e, onlar otuzla otuz iki, otuz üç yaşındaki oyuncuları alabilirler. otuz yaşın üstünde biraz kalmış. Yani yirmi dokuz otuzları alabilirler. Ama onun altındaki oyuncuları alamazlar. Yani gitmezler. E, kabul etmezler. Çünkü Avrupa'da daha büyük ünleri var gibilerinden. E şimdi abi sen adamlar, adamlarda para var abi. Adam parayı basıp alıyor. Sen adamı niye kışkırtıyorsun ya? Adam gitti Ruben Neves'i aldı götürdü. Premier Lig'den.
Brozovic.
Brozovic'i de götürdü yirmi dokuz yaşında. Adamlar yani artık e, transfer yaşları şeyin de adamların yani barometresi. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi yaşındaki adamları götürüyorlar. Ya vallahi kusura bakmasın hani iyi halt ettin o kelimeyi kullandın orada. Yani abi Aziz Başkan'ı ben bir kere daha burada yani tebrik ediyorum abi. Yani demişti UEFA FIFA çatırdayacak diye, al sana. Ulan UEFA FIFA çatırdayalı yıllar oldu. E şimdi al. Dünya çatırdamaya başladı.
Evet. Sepp Blatter ve Platini için söyledikleri birebir çıkmıştı başkan.
Evet. Az bile yapmışlardı üstüne dolar atıp.
Valla yönetimin başarılı olabileceği konusunda ben, e, senin kadar iyimser değilim ama iyimser olmak istiyorum. Bu sene de, e, merakla bekleyip göreceğiz. Yakından takip edeceğiz. Bizim de kanalımızın gittikçe büyümesiyle, e, herkese de çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi aynen. Aynen aynen. Şöyle söyleyeyim. Derhal ve derhal kesinlikle e, FIFA'nın bu duruma el atması lazım, müdahale etmesi lazım. Yoksa bu FIFA'nın da sonu olacak. Avrupa futbolunun da sonu olacak.
Zaten çoktan güvenleri sarsıldı. Çok teşekkür ederim abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Önümüzdeki programda tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.